Söylemiştim. Bugün çok güzel bir enerji var. Çok güzel bir frekans var. Ee, birer bardak sularınızı kapın ve gelin arkadaşlar. Harika mucizeler yaşıyorsunuz. Bu arada hayatınıza giren hiç kimse arkadaşlar asla <clears throat> tesadüf girmez. Ya siz onun hayatını değiştirirsiniz e, ya da o sizin hayatınızı değiştirir. Bu yüzden hayatınıza giren herkese şükredin ama e, lütfen eğer hayatınızı birileri sizin iyi yönde değiştirmeyeceğini hissettiyseniz bu insanlardan kendinizi korumayı bilin. Birilerine de güzel hem kendinizi e, koruyup hem de e, geliştirip hem de karşınızdakini geliştirebiliyorsanız bu en güzel ilişkidir. Bunu yakalayabildiğiniz süreçte devam edin. Para bana gelmiyor, aşk bana gelmiyor, bolluk bereket bana gelmiyor, istediğim şeyler bir türlü olmuyor diyorsanız burada bilin ki arkadaşlar yüzde doksan dokuz en büyük faktörü anda yaşamıyorsunuz. Anda yaşamadığınız sürece arkadaşlar mucizelerle eşleşemezsiniz. Mucizelerle eşleşebilmeniz için selam canlarım, hadi gelin. Mucizelerle eşleşebilmeniz için arkadaşlar anda yaşamanız gerekiyor. Ne kadar çok anda yaşarsanız o kadar çok arkadaşlar ne olur? Ee, üst düzey mucizelerle karşılaşırsınız. Bu yüzden gün içinde her zaman kendinize sorun. Ben gerçekten anda yaşıyor muyum? Ben şu anda enerjimi ana veriyor muyum? Ben şu anda anın içerisinde miyim diye. Ve lütfen bu yönde her zaman arkadaşlar kendi zihninizi kontrol edin. Zihin, beden, ruh bütünlüğüyle arkadaşlar bir araya gelmeye çalışın. Çünkü dualarınızın yaşam, dualarınızı yaşayamamanızın sebebi hep söylüyorum arkadaşlar. Sizin bedeninizin gittiği yere aklınızın gitmemesi, zihin, beden, ruh bütünlüğü olmaması. Bu da ya geçmişteki travmalara takılmaktan kaynaklanıyor ya da arkadaşlar geleceğin belirsizlikleriyle mücadele edememekten kaynaklanıyor. Ee, ve şunu söyleyeyim size, saat on birde mutlaka Instagram'da hikayelerimde olun. Ee, çok üst düzey, çok üst düzey bir kampanya başlıyor. Çok üst düzey bir duyurum olacak sizlere. Bakın sakın kaçırmayın diyorum. Ee, on biri şey pardon on ikiyi bekleyin. Hikayelerimde lütfen Instagram'da Bircan Yıldırım altı ve bütün hesaplarımdan yayınlayacağım. Lütfen e, saat e, on ikide hikayelerimde olun canlar. Yani yakaladınız, onu yakaladınız, yakalamadınız, kaçırdınız. Tekrar söylüyorum, çok üst düzey, bir daha asla bulamayacağınız bir şey duyuracağım sizlere. E, lütfen saat on ikiyi bekleyin. E, bir tanesini söyleyeyim size, bir tanesini söyleyeyim sizlere ne olacağını. E, neyse bekleyin, söylemeyeyim. Bekleyin. Saat on ikide hikayelerimde olun. Instagram'da sizlere duyuracağım. Hadi şimdi ve akşam, bugün akşam mutlaka saat dokuz buçukta tekrar burada olun. Bugün on beş Temmuz, çok üst düzey bir frekans var. Çok üst düzey bir enerji var. Bakın burada Türk bayrağımız dalgalanıyor. Gökyüzü, bulutlar. Şunların güzelliğine bakın. Birçok birçok güzel enerjiyi barındırıyoruz bugün. Yani e, Yaradan'ın gücünü hissedin. Yaradan'ın kuş yine uçtu. E, ilahi mesajları almaya hazır olun. Bugün akşam dokuz buçukta lütfen bu üst düzey enerjiyi kaçırmamak için herkese davet edin. Mutlaka burada olun. Ve mutlaka Instagram'daki Bircan Yıldırım yazar sayfamı takip edin. Üst düzey mucizeler yaşıyorsunuz. Hadi burnunuzdan derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi tutun ve tekrar edin. Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. D N A ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru dualarım yönünde insan ve olayları kendime çekmeye niyet ediyorum. Ben dualarım yönünde insan ve olayları kendime çekersem neler olur çok merak ediyorum. on beş defa ağzından hızlı hızlı nefes al ver. Al ver, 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 al ver. Ve şimdi son yumruğunu sık ve tekrar et. Şu anda ilahi akıştayım, ilahi akıştayım, ilahi akıştayım. Yaşadığım her ay bakar mısınız? Biz dua ettikçe bulutlar nasıl büyüyor? Yaşadığım her ana şükrediyorum. Gücümü sadece Allah'tan alıyorum. Ve şu andan itibaren dualarım yönünde benden rezonans yayılmasına izin veriyorum. Şimdi gözlerini kapat, ayaklarını birleştir ve lütfen dik bir şekilde dur ve iyi dedikçe gökyüzüne doğru enerjinin yayıldığını, avranın su dalgalarının genişlediği gibi genişlediğini hisset. Olmasını istediğin dualarına odaklan, olmuş halini hisset, dik dur, ayaklarını birle, ay kuş ne kadar yakından geçti. Birleştir ve iyi Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Herkesin gönlündeki duayı yaşaması nasip et. Dualarımın resmini gökyüzüne çiziyorum. Sen vermeyeceğin bir şeyi istetmezsin, vermeyeceğin bir şeyi el açtırmazsın. Uzun süredir beklediğim o haberleri almaya hazırım. Kim için dua ediyorsanız X Y'nin yüksek benle davet ediyorum. X Y'nin yüksek benle davet ediyorum. X Y'nin yüksek benle davet ediyorum. Sen ve ben biriz. Seni seviyorum. Senden özür diliyorum. Lütfen beni affet. Kendiniz için dua ediyorsanız kendinizi hayal edin. Şu andan itibaren bu duamı yaşamayı niyet ediyorum. Allah'ım ne olur bunu nasip et. Bir şey olsun. Sistem yeniden dizayn edilsin. Yeniden kurulsun dualarım üzerine. İnsanlar eşleşsin, olaylar eşleşsin ve ben bunu yaşayayım. Bu olursa neler olur? Sevinç çığlıkları atarsam, bayram kutlamaları başlarsa, şenlikler başlarsa, olmaz dediklerim olursa neler olur? Hadi olmuş halini gökyüzünde hisset. Ve şimdi üç defa tekrar et. Bilincimi dualarıma mühürlüyorum. Bilincimi dualarıma mühürlüyorum. Bilincimi dualarıma mühürlüyorum. Şimdi gökyüzüne tekrar bak. Ama lütfen bacaklar birbirine yapışacak. Ayaktayız, dik duruyoruz, oturmuyoruz, dimdik duruyoruz. Ancak bir rahatsızlığımız varsa oturarak bacaklarımızı birleştirerek yapıyoruz. Onun dışında dik duruyoruz, bacaklarımızı birleştiriyoruz. Çünkü dik durmak omurganın enerjinin yayılması, kilitlenmemesi için çok önemli bu çalışmada. Mümkün olduğu kadar kürek kemiklerimizi birleştiriyoruz. <coughs> Gökyüzüne bakıyoruz. Tekrar ikinci duamıza.
Başkası içinse onu yüksek benliğine davet et. Allah'ım ne olursun sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. D N A ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru. Allah'ım ne olursun ben bu duamı yaşarsam neler olur? Bunu görmeyi nasip ediyorum. Oralara gideyim, oralara gezeyim, oralarda kutlayayım. Ay oldu diyeyim, bura oldu diyeyim. Evlenmek mi istiyorsun? Evlenme dairesine, işte nikah dairesine git, düğüne git, kendi evine git. Ne bileyim şifalanmak mı istiyorsun? Hastaneden çıktığını iyileş. Ee, ne bileyim e, kocanın dönmesini mi istiyorsun? Döndüğünü, araba mı o arabaya bindiğini, evlerde oturduğunu hayat. Allah'ım ne olursun. Ne olursun eğer çok güçlü bir, çok isteğiniz, çok ihtiyacınız olan bir duanız varsa üç duayı da arka arkaya yapabilirsiniz. Allah'ım ne olursun bu duam yönünde haber almayı seçiyorum. Ben bu yönde haber alırsam neler olur çok merak ediyorum deyin ve lütfen odaklayın. Ve elinizi kalp çakranıza götürün. Mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum deyin. Ve şimdi tekrar arkadaşlar üçüncü duanıza odaklanın. Gökyüzüne bakın ve hayal edin olmuş haline. Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. D N A ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru. Dualarım yönünde insan ve olayları kendime çekersem, dualarım yönünde ben mucizeler yaşarsam neler olur çok merak ediyorum. Allah'ım ne olur bana bunu göster deyin ve dualarınızın olmuş halini hissedin. Gökyüzüne odaklanın ve lütfen o enerjiyi yayın, enerjiyi yayın. Ne istiyorsanız görün gördüklerinizi, duyun duyduklarınızı, hissedin hissettiklerinizi. Omurga dik, kemik kürekleri birleşmiş ve lütfen o duanızın olmuş halini hissederek gökyüzüne odaklanın. Ve şimdi elinizi yine çap, kalp çakranıza koyun. Mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum deyin. Şimdi burnundan derin bir nefes al. Aldığın nefesi yavaşça ver. Tekrar al, tekrar ver, tekrar al, tekrar ver. Allah'ım şu andan itibaren hayatıma sadece dualarım yönünde insanlar girsin. Sadece dualarım yönünde olaylarla eşleşeyim. Allah'ım sadece dualarım yönünde hayatım olsun. Bu gerçek olursa, bu kabul olursa neler olur çok merak ediyorum. Şimdi benim avucumun içerisine odaklan. Avucumun içerisinde biraz önce olmasını istediğin üç duanın olmuş halini hisset. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. İyice gör, gör, nefesini tut, duaların olmuş halini hisset ve hemen iki kaşının ortasına koy. Mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum de. Ve Allah'ım dualarım yönünde insan ve olayları çekersem neler olur çok merak ediyorum de. Ve akşam saat dokuz buçukta bir bardak suyunu alıp buraya gel. Bugün çok yüksek enerji var. Sakın kaçırma, seni seviyorum. Kocaman öpüyorum. Saat on ikiyi bekleyin. Instagram'da hikayelerimden çok güçlü bir şey paylaşacağım sizlerle. Yakaladınız yakaladınız, kaçırdınız kaçırdınız, geçmiş olsun. Elinizde telefon bekleyin. Hepinizi öpüyorum. Kocaman görüşürüz. Akşam dokuz buçukta arkadaşlar ortak duada buluşmak üzere. Hepinizi öpüyorum.